SCS'den yine yepyeni bir etkinlik var. Bakalım bu etkinlik neymiş, hep beraber görelim. ESC tuşumuza basalım. Şuradan Destination Hannover görevi var. Hannover'daki IAA Transportation görevini yapmamız gerekiyor. Bir tane Wertel'da bulunan krom fabrikasından bu şirkete dorse götürmemiz gerekiyor. 200 kilometrelik. Bunun kilometresi önemli değil. Bu sadece gidecek. Bu birinci hedefimiz. Daha sonrasında burada bulunan şirkete, yani ITS şirketine, Hannover Expo'ya farklı yerlerden 6 tane yük gitmesi gerekiyor. 6 ya da 7 tane yük götürmeniz gerekiyor. 200 kilometre uzunluğunda yükünüzü götüreceksiniz. Daha sonra World of Trucks'tan hem bir başarım kazanacaksınız hem de 3 tane araç içerisine konulabilen aksesuarları kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Ben bir tane normal götürdüm. Nereden nereye götürdüm? Duisburg'dan Hannover'a getirdim. Şirkete yükü bıraktım. Şimdi Wertel'a geldim. Wertel'dan harici sözleşmeden Kron dorsesi alıyorum. Kron dorsesini Hannover'daki o şehre teslimatını yapacağız ve daha sonrasında görevi tamamlamış olacağım. Yani buranın görevini tamamlamış olacağım. Daha sonra yine farklı şehirlerden İTT, yani İTT değil de o şirketin adı artık. Onu da şöyle haritalardan göstereyim ben sizlere. Hannover'ı yakınlaştıralım. İTS şirketine arkadaşlar teslim edeceksiniz. Yani atıyorum işte Kiel'den getireceksiniz. Hannover'a bırakacaksınız bu şirkete. Atıyorum Leipzig'ten getireceksiniz, bırakacaksınız. Ya da Düsseldorf'tan, Duisburg'dan getirip buraya bırakmanız gerekiyor. Tamamen 7 tane bir yük teslimatı olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında World of Trucks'tan kazanmış olduğunuz malzemeleri alabilirsiniz. Şimdi aracımızın içerisine geçelim. Şöyle aracımızın camlarını kapatalım. İmdat frenimizi salalım. Şirketimizin içerisine girelim. Dorsemizi alalım. Kron'dayım. Bu arada üzülmeyin arkadaşlar. Ben de Kron DLC yok, ben nasıl görev yapacağım falan diye düşünmeyin. Kron DLC olmayanlar için de bu etkinlik geçerli şu anda. Yani sizin haritanızda da buralar ekli olacak. World'da ekli olacak. İşte ne bileyim şirkette ekli olacak. Kron dorselerini de götürebileceksiniz. Bu sadece Kron dorseleri yük olarak çıkıyor. O yüzden size hiç herhangi bir şeylik yapmayacak. Eksiklik yaratmayacak. Sizler de gönül rahatlığıyla götürebileceksiniz. Kron DLC'sine sahip olmanız gerekmiyor. Ama dediğim gibi Kron dorsesinden bir tane alıp götürmeniz gerekiyor. Ana hedeflerinizden birisi bu. Hatta zaten şurada yazıyor arkadaşlar. Using external contracts with a World of Trucks connection. Burada personal goal diyor. 7 tane götürmeniz gerekiyor. Burada da diyor ki bir tane Kron dorseyi Kron fabrikasından alıp teslim etmeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. Onu da buradan söylemiş olayım. Şimdi şuradan yavaştan ayrılalım. World'dayız, dediğim gibi Kron fabrikasındayız. Aracımızla beraber DAF XG Plus'la beraber yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Ben de yeni başladım zaten. Yavaştan görevleri yapmaya çalışıyorum. Bu yolu komple gitmeyeceğim, onu söyleyeyim. Sadece burada bilgiyi verdim size. Birazdan Hannover'ın şehrin içerisini sizlere göstereceğim. Gerçekten güzel. Oraya kadar zaten ben kendim sürmüş olacağım bu aracı. Hannover şehrini görmediniz. Tam olarak görmediniz. Hannover yenilendi. İşte kendiniz belki gidip görmüşsünüzdür de oyunu oynayamayanlar vardır belki bu şu anda. Onlar belki yenilenmiş Hannover şehrini bilmiyorlardır. Onlara da bu videoda yenilenmiş Hannover şehrini göstereceğim. Şöyle Hannover yoluna, yani Osnabrück yoluna doğru yavaştan dönüşümüzü gerçekleştirdik ve ilerlememizi Gerçekleştiriyoruz. Evet, Hannover ayrımından ayrıldık şu anda arkadaşlar. Şehir içine doğru yavaştan girmeye başlayacağız. Ama şu an yani çevre yolu gibi, yani şehrin ana yolu, ana güzergahı gibi bir yer burası. Oradan gideceğiz. Zaten bu Hannover yenilemesinde bu yolu göstermiştim size ama diğer tarafını göstermiştim. Şimdi tam olarak içerisinden geçeceğiz ve o şirkete doğru yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Buradan itibaren videoyu duraklatmadan devam ettireceğim İnşallah herhangi bir problem olmazsa. Ben şuradan yoluma çıkmak istiyorum. Önde falan da kalmak istemiyorum. Bu arada Real Company skin modunu kullanıyorum arkadaşlar. Onu da videonun altında unutmazsam bırakırım ki ben linkleri unutuyorum. Siz şey yazabilirsiniz internete, ETS2 Real Company yazabilirsiniz, indirebilirsiniz bunları. 1.7 sürümü var. İşte 124 MB falan. Oyundaki tüm şirketleri falan şey yapabiliyor. Yani gerçekleriyle değiştiriyor. Haberiniz olsun. Böyle bir durum var. Yani abi şu ne bu ne diye merak etmeyin. Onun cevabı o zaten. Az önce gelirken Lada'nın dorsesini falan gördüm zaten. O da gidiyordu. Şimdi Fiat'ın dorsesi var. Her neyse, Hannover'ın içerisindeyiz. Yavaştan şehir merkezine girdik. Burada bir kırmızı daha var. Ben burada durmadan devam edeceğim. Saat kırmızı bekleyemem abi. Kırmızılar bana yanıyor. Gerçekte de bana yanıyor. Böyle tam böyle gidiyorum. Sarı yanıyor, kırmızı yanıyor. La bırak da geçeyim ya. Allah bırak da geçeyim artık, yeter ya. Frene basmaktan yoruldum ya. Duruyorsun, dur kalklarda fazla yakıyor bir de araba, durmak da istemiyor. Yavaş yavaş gidiyorum, bu sefer arkadaki darlıyor. Arkada gavat darlıyor. Ben de sinirleniyorum. Basıyorum. Basınca da olmuyor. Kırmızıya yakalanıyor. Ben duruyorum, o da mecbur duruyor. O da yakalanmış oluyor. Gerizekalı, yavaş gelsene arkamdan. <laughs> Neyse. Buradaki kavşaktan döneceğiz. Şimdi dönüyoruz da zaten. Buradan yola çıkışta yavaş olmamız lazım. Buradan da böyle ayrılacağız. Daha sonra ben şuraya atayım kendimi. Burası Hannover'ın arka yollarından bir tanesi. Yani arka yollarından değil, tek bir yolu var. O da burası Hannover'ın. Biz de mecburen o yoldan gidiyoruz. Bir de ana şehir var. Ana şehir de üst tarafta. Yani arka tarafında. Bu buranın arka tarafı. Orası da oranın arka tarafı. Değişik bir olay açıkçası. Bu yol üzerinden şirkete doğru gidiyoruz. Belki de buralar yeni eklendi, yeni eklenmiş de olabilir. Bilmiyorum, emin değilim. Yani tamamen yeni eklenmiş bir yer olabilir burası. Bir öncekinde olsaydı görür müydük ya? Bence hiçbir fikrim yok arkadaşlar buraların. Belki de yeni eklenmiş de olabilir. Ama var da olabilir. O konuda hiç dikkat etmemiştim. Onu da önceki videodan açıp merak ediyorsak bakabiliriz aslında da. Kim uğraşacak onunla? Aman saat ona mı bakacağım? Bu burada mıymış? Şu şurada mıymış diye onu mu test edeceğim orada? Hiç gerek yok böyle şeylere. Şimdi buradan tekrardan ileri gideceğiz. Kavşaktan döneceğiz. Bu da ana yol. Bu da otoban gibi. Hatta şey, otoban simgesi var bakın burada. Castle otobanı, Hillchain. Ben buradan tekrar aşağıya döneceğim. İTS'nin logosunu zaten buradan görüyoruz. Dersek aşağı doğru gidiyoruz. Aşağıya ayrımdan çıkıyoruz. Daha sonra Castle yoluna falan dönüp devam ediyoruz oradan. Hannover buradan İTS'ye tekrar dönüyoruz bu şekilde. Geldik sayılır. Artık buradan itibaren yeni yerler karşımıza çıkmaya başlayacak. Önde yolun kenarında dorse çıkacak şimdi önümüze. Şuradan yana doğru baktığımızda da böyle değişik bir yapı var burada. Ne yapısı olduğunu bilmiyorum. Pro'nun dorseleri var. Burada sağda ve solda Pro'nun dorseleri çekili. Burada da durmayacağım. Geçiyorum. Şöyle iki tarafta Pro'nun dorseleri var. Şeylerin içine ya, atmışlar. Evet. Burası fabrika gibi bir yer. Ama ne fabrikası? Böyle güzel güzel şeyler var. Intel. Bu gerçekte olan bir şey bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada işte gerçek logolar falan var. IAA Transport var. İşte 2025. Burada ülke bayrakları var. Ya ülke bayrağı dedim de Almanya ve Avrupa bayrağı var. Öyle içeriye doğru girelim. Güzel bir tasarıma sahip açıkçası burası. Bina çok hoşuma gitti. Bina gerçekten iyi. Tasarım falan yani evet baya baya güzel. Harika bir tasarım var. 18. bloğu falan değişik şey. O 23 var, 19 var. Robotlar falan var. Logolar falan var işte burada. Şu elektrikli araca benziyor ama değişik yani. People and Goods to move falan. Oturma yeri var. Şöyle dönüyoruz. İleriye gideceğiz. Yükü bırakma yeri ileride. Baksanız abi tesisler falan var. Ya buraya yük getiriyorsunuz açıkçası. Yani 7 tane buraya yük teslim edeceksiniz. Buradan değil, buraya 7 tane yük getireceksiniz. Böylelikle göreviniz tamamlanıyor. Çok güzel ya tasarım falan. O bayağı kaliteli, benim hoşuma gitti o. Bayağı iyi yapılmış. İTS'nin logosu İTS Hannover Expo burada bulunuyor. Yani bu etkinlikten sonra da bu şirket burada durmaya devam edecek diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimal durmaya devam edecek. Kaldırmazlar. Niye kaldırsınlar? Bu kadar uğraştıktan sonra, etkinlik bittikten sonra ben olsam böyle bir şirketi kaldırmam. Gerçekten harika duruyor. Oyunda değişik yani. Bu şu an mevcut şirketlerden çok farklı boyutta. Onu da söyleyeyim. Geri çek getirelim arabamızı. Tamam mıyız? Tamamız. Tamam, düzeltelim arkasını. Olay budur arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de kesinlikle bu etkinliği yapın. 7 tane yük getirmeniz gerekiyor. DLC'ye ihtiyacınız yok. Onu söyleyeyim en başta. DLC'ye gerçekten ihtiyacınız yok. Hiçbir DLC'niz olmasa bile bu etkinliği yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir olay. Haberiniz olsun. Kaçırmayın böyle bir etkinliği. Videomuz da bu kadardı. 2. Evet, şu an bunu da kabul etti. 2. Artık oradan getirmenize gerek yok. 6-5 tane işte daha yük getirdiğiniz zaman ödüllerinizi kazanıyorsunuz. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.